Şimdi 20 Kasım günü Akrep Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ayla birlikte, yeni ayın hemen akabinde sabah saat 09.47'de gerçekleşecek. Hemen akabinde, şimdi vereceğim saati lütfen not alın.
Hemen söyleyeyim.
Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Yani
20 Kasım günü saat Yani öğlen 12.23 değil mi?
saat 12.23. Evet. Şimdi bu dönemde gerçek manada ne yapılabilir? Niyetlerimizi belirleyip bu niyetleri için bir çalışma yapabilirsiniz. Bir egzersiz yapabilirsiniz. Kendine bir mektup yaz. Ve bu mektupta olmasını istediğin bir konuyla odaklan. Yani akrep çünkü derinleşmeyi sever. O yüzden bence tek bir konu seçelim. 3-5 işte zengin olayım, ev sahibi olayım gibi değil. Netlik. İşte aylık bu kadar net gelirim olmasını istiyorum. Şu ya da ev talep edenler varsa işte İzmir'de sallıyorum işte Alsancak'ta şu mahallede işte şu kadar odalı, şu kadar metrekareli, şöyle manzaralı, işte böyle koşulları olan bir ev.
Ayrıntılarıyla yani.
Evet, detaylarıyla bunu artık zaten herkes öğrendi diye düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Çünkü netlik. Hayatımızda netlik olursa bilinçaltı bunu çalıştıracak. Nöronlarımız bunu çalıştıracak. Bunun olması için koşullandıracak bizi. Bunu yazacağız arkadaşlar 12.23'te güneşin kalbindeyken ve daha sonra bunu yazdıktan sonra niyetlerinizi ben ateşte yakabilirsiniz bunu.